<coughs> 20 Avrupa ülkesine saplamışız. Ama hangi konuda? Tahmin edebildiniz mi? Hayır hayır, o değil. Toplam 20 ülke. Bulgaristan, Belçika, Hırvatistan, Çek Cumhuriyeti, Estonya, Fransa, Almanya, Yunanistan, Macaristan, İrlanda, Letonya, Litvanya, Lüksemburg, Malta, Hollanda, Polonya, Portekiz, Romanya, Slovakya, Slovenya ve İspanya. Kaç etti? 21. Bu ülkelerin toplam nüfusu yaklaşık 361 milyon. Türkiye'nin nüfusuna kaçak göçek asgari ücretli çalışan mülteciler falan derken 90 milyon dersek 21 ülkenin asgari ücretli çalışan sayısının nüfuslarına oranı %3,5 iken bu oran Türkiye'de 12,4. Bu ne demek? Yani Türkiye'de her 100 kişiden 12,4'ü asgari ücretle çalışıyor. 21 ülkenin toplam nüfusu Türkiye'nin nüfusundan 4 kat fazla olmasına rağmen asgari ücretle çalışan sayısı neredeyse aynı. 21 ülkede toplam 12,8 milyonken bu sayı Türkiye'de 11,2 milyon. Aradaki fark sadece 1,6 milyon kişi. Kaldı ki bu veriler 2022 verileri baz alınarak hesaplanmış. Yani biz gerçekten sapladık arkadaşlar, şaka falan yapmıyorum. Liyakatsizliğimizle, fütursuzluğumuzla, büsbütün benliğimizi kaplamış adaletsizliğimizle sapladık geçtik. Çok alkış bize. Asgari ücretle çalışmak iyi bir şey mi diye sormayacağım çünkü ekrana tükürüp de suratımı boydan boya ıslatmanızı hiç istemem. Asıl soru şu olmalı. Bu kadar insan neden asgari ücrete mahkum? Yahu hani büyüyorduk, uçuyorduk, şahlanıyorduk? Ceplerine milyon liralar, dolarlar koyan fabrikatörlere, işverenlere asgari ücret adı altında verdirdiğin ücretten vatandaşların aylık kirasını ödeyemez duruma geldi. Bu senin kadar onların da suçu. Böyle bir zulmü, işkenceyi, ahlaksızlığı nasıl kabul edebilir insan, aklım almıyor ya. Kıskanıyor mu bizi Avrupa? Alo, sana soruyorum. Mr. Presentable. Sakinleyelim. Asgari ücret bir işverenin bir çalışanına kanun, sözleşme veya toplu iş sözleşmesi gereği ödemek zorunda olduğu en düşük ücrettir. Devletin buradaki amacı maaşlardaki düşüklük ya da aşağı sınırını korumakmış. Peh, bunu korumasa korumasa en çok da sen korumazsın da. Neyse. Devletin asgari ücret diye taban bir ücret belirlemesinin nedeni aslında açık. İşçinin emeğinin asgari insani şartlarda karşılık bulmasını sağlamak. Wiki'de de şöyle yazıyor. Asgari ücret hareketi başlangıçta işçilerin kötü koşullarda çalıştığı atölyelerde sömürülmesini önlemek amacıyla işverenlerin sahip olduğu haksız pazarlık gücüne karşı bir önlem olarak ortaya çıktı. Yani güya ülkedeki hiçbir çalışan belli bir ücret eşiğinin altına itilmesin, işverenler haksız bir uygulama içerisine girmesin, hiçbir çalışan günde 8-10 saat çalışıp da beslenme, barınma, ulaşım gibi en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayacak bir seviyeye düşmesin. <laughs>
Ağam eğlenir benimle.
Ne eğlenmez ulan?